Tek adetli bir aritmetik dizide toplam buradaki adede bölündüğü zaman direkt ortadaki sayıyı verir. 5 tane sayı vardır. 5'e böldüğümüzde 100'ü 20 olur. A3 değerine eşittir. Doğru cevap D seçeneğidir. Polinom bölmesi yapalım. Bu şekilde payı paydaya böldüğümüzde ifade n artı 1 defa olduğu için n artı 1 eksi, eksiyi buraya verdik, 3 bölü n artı 1 şeklinde yazılabilir. Burada sonucu görmek daha kolaydır. Bu terimlerden bazıları birden büyüktür. Bazıları dediği için en az bir tane göstermek yeterli. N'e mesela 100 dersek çok rahat görebiliriz. Burası basit kesir olacaktır. Burası da birden büyük olur toplam çıkarma olarak. Bu doğrudur. Terimlerden bazıları tam sayıdır. 3'ü böldükten sonra problem olmaz. Mesela buraya 2 yazarsak tam bölünür. Burada da zaten tam sayı çıktığı için doğru olur. Bu terimlerden bazıları irrasyonel sayıdır. Burada öyle bir durum yok. Köklü olarak ifadenin olması gerekiyor. Dolayısıyla bu doğru değil. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Doğrudan şıklardan gidebiliriz. N yerine 10 yazdığımızda 100 olur. Rakamları farklı değil. 121 olur. Birler aynı. 144 olur. Dörtler aynı. 169 olur. Evet, burada rakamlar farklıdır ve en küçük değer budur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Başlangıçta 1 iken sonra 4 katı kadar ilave olmuş. Sonra her birisi için 4 katı kadar ilave ettiği için bir öncekine göre ilave edilenin hep 4 katı alınarak ilave edilmiş. Buna göre R eşittir 4 diyebiliriz. Birinci eleman 1'dir. Yani burada yazmak istersek eğer 5. adım dediği için 6. olacak. N eşittir 6 olacak burada. İlk eleman 1 çarpı burada 4 üssü 6 eksi 1 var. 4 eksi 1 var. Buradaki elemanların toplamı. 6'ya kadar gelmemiz lazım. Çünkü burada 1'den başladığında 4 üssü 0'dır. Bu 0'dan başlamış gibi oluyor. 5. adım dediğimiz zaman buraya ilave olarak 1. adım olduğu için 6'ya gelmemiz gerekiyor. Buradaki ifade 4096'dır. 1 çıkardık. 4095 olur. 3'e böldüğümüzde de 1365 çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. 3 üssü eksi n ifadesi 1 bölü 3 üssü n olarak yazıldığı için her seferinde bir önceki 1 bölü 3'ün kuvvetleri alındığı için 1 bölü 3 ile çarpılacak. Yani R dediğimiz değer 1 bölü 3'tür. Toplam dediğimiz zaman A1 çarpı sonsuza kadar gittiği için 1 bölü 1 eksi R olur. A1 için n'e eksi 1 veririz. Eksi eksi 1'den 1 olur. Yani ilk terim burada 3'tür. Buna göre 3 çarpı 1 bölü 1 eksi R de 1 bölü 3 olduğu için bu şekilde yazarız. 2 bölü 3 çarpmaya göre tersi alınır. Yukarıya 3 bölü 2 çıkar. 3 çarpı 3 bölü 2'den sonuç 9 bölü 2 bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.
X eksi y dediğimiz zaman indisler arasındaki farkı buluruz. Bu R'nin kuvvetidir. Diğer şekilde de geometrik dizi olduğu için de terimleri birbirine böldüğümüz zaman da burada da ikisi arasındaki oranı bulmuş oluruz. Buna göre hesaplama yapıldığı zaman ortak çarpan çıkar. X eksi y ve 3 üssü y bölü 3 üssü x. Tabanlar aynı olduğu için çıkarma yapılır. Y eksi x, x eksi y'ye bölündüğü zaman üslü ifade olarak eksi 1 gelecektir. Demek ki r eşittir 1 bölü 3'tür. Doğru cevap D seçeneğidir. Bütün terimleri A1 cinsinden yazalım. A1 artı diyoruz. 2 tane A2 için A1 artı D. A3 için 2 tane A1 artı 2D diyoruz. Eşittir eksi 27. Alt tarafta da aynısını yapalım. A1 artı 3D diyoruz. Artı 2 tane A1 artı 4D diyebiliriz. Eşittir 6. Burada düzenlemeler yapalım. Denklemleri düzenlediğimiz zaman bu şekilde iki bilinmeyenli denklem sistemi çıkar. Buradan A1 ile D'ye bağlı olarak çözdüğümüzde A1'i eksi 9, D'yi de 3 buluruz. AN dediğimizde A1 artı n-1 çarpı D'dir. A1 değerini eksi 9 diye yazarız. Artı 3 çarpı n-1 dersek düzenlediğimizde genel terim buna göre 3n eksi 12 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Ortak farka D dersek birinci terim bunun karesiymiş, yani D kare olur. A11'de A1 cinsinden A1 artı 10D şeklinde yazılabilir aritmetik dizi olduğu için. Bunun değeri eksi 25'miş. A1 yerine de D kare yazarsak artı 10D diyoruz. Hepsini toplarsak bir tarafta D kare artı 10D artı 25 eşittir 0 olur. Bu ifade tam karedir. D artı 5'in parantez karesi eşittir 0 ise buradan D değeri yani ortak fark eksi 5 olarak bulunur. Şimdi A10'u hesaplayalım. A1 artı 9 çarpı D'dir. A1 değeri D kare olduğu için eksi 5'in karesinden 25 yazılır. Artı 9 çarpı burası da eksi 5 olur. Eksi 45 artı 25'ten eksi 20 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.